Herkese merhaba. Arkadaşlar, zaman ayırıp videolarımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten güzel yorumlarınız adına, her şey adına çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videoda eşim Sibel'le nasıl tanıştığımı anlatmak istiyorum sizlere. Şuraya oturayım. Bu arada geçen burada kokain buldum. Bunu da anlatmak istiyorum. Olaylar biraz karıştı. Şimdi arkadaşlar, ben 6-8 ay Burger 6. 8. ayımda işte olmadı bu. Burger King'de çalışıyordum. 6 veya 8. ayımdı. O sıra Sibel geldi. Koronanın orta zamanlarındaydı arkadaşlar. Bizim çok gereksiz işte böyle hani küfür ede ede bitiremediğim ama küfür etmek istemiyorum. Ahmet adında bir tane müdürümüz vardı. Çok karaktersiz bir adam. O yüzden böyle konuştum. Bu adam korona oluyor arkadaşlar. Sonra bizi böyle bir deniz kenarında pansiyonlara yerleştirdiler. Böyle hemen hemen bir ay, 1,5 ay falan filan orada kaldık ve çok mükemmel bir tatil yaptık gibi bir şey oldu orada. O ekibin hepsi, onun içinde Sibel de vardı arkadaşlar. İşte Sibel'le oradan böyle bir yazışmalar, bir mesajlaşmalar falan oldu. Sonra korona bitti arkadaşlar. Korona bittikten sonra normal Burger King'deki işimize geri döndük. Sonra işte dışarıda kahve içmeler falan filan. Bir yıl geçti, 2 yıl geçti. Yok pardon, bir yıl geçti arkadaşlar. Sonra hani bizim Burger King'de de öyle bir saçmalık var ki. Gerçi böyle bir şey iyi mi kötü mü bilmiyorum da. Belki saçmalık değildir ama bana biraz saçma gelmişti. Burger King'de sevgililer veya işte ilişki olamaz. Aynı ekipten kimse kimseye karşı bir şey hissedemez. Böyle bir şey olursa hemen işten atılıyor. İki taraf da işten atılıyor. Aga ben yani zaten orada o sıra 1,5 yıldır çalışıyordum ve şunu söyledim. Hani ben beynimi dolaba koysam gelip burada yine de hamburger yaparım. Hani bu yaşta benim daha farklı işler yapmam lazım. Sonra ben dedim böyle olmaz. Ben işten çıktım arkadaşlar. Aynen işten çıktım. Ha bu arada arkadaşlar söylemediğim bir şey var. Arkadaşlar yani orada böyle bir şey yasaktı ve biz bir yıl, 1,5 yıl böyle bir ilişki yürüttük. Yani kimse bilmiyordu. Kimseye işte yakalanmadan böyle kahve içmelere, daha uzak restoranlara yemek yemeye falan gidiyorduk. Ve bir gün arkadaşlarla, müdürlerle içiyoruz. Yani bizim ekiptekilerle içiyoruz, erkeklerle. Aga müdür demez mi? Ender ben Sibel'den hoşlanıyorum. Şimdi adama diyemiyorsun kardeşim ben Sibel'in sevgilisiyim. Biz şu kadar zamandır çıkıyoruz. Sen hayırdır? Yani sen hayırdır amına. Ha, sen hayırdır benim sevgilime sulanıyorsun diyemiyorum. Abicim diyorum yani Güzel diyorum ama diyorum onun belki bir sevgilisi vardır falan filan diyorum. Yok diyor, ben diyor ondan hoşlandım falan filan diyor. Şimdi de senden rica edeceğim, gidip onunla konuş diyor. Lan bana adam diyor ki git kız, sevgiline söyle, senden hoşlanan birisi var. Abi dedim ben niye söylüyorum? Yani bu durumu ben gidip neden kız git diyordum, kendine söyle dedim. Yok dedi lütfen söyle falan. Yaşı da var. Sonra eşimle konuştum. Eşime olayı anlattım. Eşim de bana şunu söyledi. Ya ben dedi ona abi diyordum dedi. Yani bu dedi ne kadar hoş bir şey, ne kadar kötü bir şey dedi. Ben abi dediğim birisinin gelip benden hoşlanması çok iğrenç bir şey dedi. İşte sonra ben işten çıktım arkadaşlar, bir süre sonra işten çıktım. Çıktıktan sonra eşim de çıktı. Ben ilk önce işten çıktıktan sonra Forex diye bir iş vardı. Forex işine girdim arkadaşlar. O da milleti dolandırma. Arkadaşlar eğer yani ben çok kimseyi böyle dolandıramadım ama oranın her detayını biliyorum. Arıyorsun milleti işte yatırım yapmak istiyorsan bir dakika. Mesela ben arıyorum seni. Yatırım danışmanı herkes başkasının takma isim kullanıyor. Takma nick'i kullanıyor. Nick'i kullanıyor. Benim ismim Hakan'dı mesela. Arkadaşlar arıyorsun. İşte ben yatırım danışmanı Mert falan filan. Ha, o işte bir iki hafta çalıştım. Dediler ki bu adamdan adam olmaz. Bu adam milleti dolandırmıyor deyip beni işten attılar. Çıkardılar yani. Orospu çocukları paramı da vermişti. Var şeyde Kıbrıs'ta bu iş çok yaygın. Hani bet işleri de çok yaygın. Bet işine de girecektim de olmadı. Hani bet işinde çalışan bir arkadaşınız varsa sıkıntı yok. Ama Forex'te çalışan bir tanıdığınız varsa ondan uzak durun amına koyayım. Hiç sohbet muhabbet etmeyin. Yani o adam tam böyle bir üçkağıtçının teki oluyor. Hepsi. Neyse işte ben o işte girdim. Beni o işten attılar arkadaşlar. Sonra ben şeye girdim. Bir tane kafeye girdim. Kafeden sonra da kasinoya girdim. Kasinoda işte ilk girdim, küllük temizliyordum. Tuvalet temizliyordum. Sonra işte zaten zamanla yükseldi. 1,5 yılla arkadaş, yok kaç yıl lan oldu? Pardon, 2,5-3 yılda arkadaşlar ben en yükseğe kadar çıktım zaten. Küllükten komiliğe, komilikten garsonluğa, garsonluğun top garsonluğuna, sonra salon garsonluğuna, restoran garsonluğuna, barmenlik, baristalık hepsine geçtik. Niye? Çünkü kasinonun açıldığından beri ben oradaydım. O yüzden adamlar, herkesle de aram iyiydi, müdürler de aram iyiydi. Ondan sonra kurpiyerlik olduk. En son orada dealer olduk işte arkadaşlar. Sonra arkadaşlar Green Card başvurusu yaptık. Evlendiğim kısmına gelip konu biraz dağıldı, çok özür dilerim. Green Card başvurusu yaptık son günde arkadaşlar. Hani ben yapmak istemedim ama eşim çok ısrar etti. İyi ki de yaptık Green Card başvurusunu. Sonra Green Card açıklandı. Bir baktım bana Green Card çıktı. O süre zarfında da işte 4-4,5 yıl bir ilişkimiz vardı Sibel'le.
Hani dedim ben dedim Amerika'ya tek gitmek istemiyorum dedim. Hani bu kadar sıkıntıyı tek başıma yüzleşmek istemiyorum. Gel dedim birlikte gidelim Amerika'ya. Gel dedim birlikte Amerika'ya gidelim. İşte yani evlenelim dedim. Hani ailesi de beni çok iyi tanıyor. Ben de ailesini çok iyi tanıyorum. Olur mu olur. Sonra Türkiye'ye gittik arkadaşlar. Ailesi geldi beni ailemden istediler. Yani ailemden istemedi ama ailesi geldi beni ailemden istediler. İşte bayağı bir güzel bir durumdu. Çok mutlu olmuştum. Onun dışında şöyle düğün müğün yapmadım arkadaşlar. Düğün sevmiyorum. Ben kendi abimin düğününe de gitmedim. Elimde zaten Kıbrıs'ta çalışıyordum. Ben bilerek gitmedim de sevmiyorum arkadaş. Gerçekten düğünden nefret ediyorum. Ben de düğün yapmadım. Eşim de yapmak istemedi. Çünkü o kadar gereksiz insana neden boş yere yemek yedirelim? Neden o kadar masraf yapalım ki? Hiç gerek yok. Öyle abi evlendik. 6-7 ay bir evde kaldık. Kaldıktan sonra green card'ımız, her şeyimiz tamamlandı. İşten çıktık. Bir hafta tatil yaptık. Geldik buraya. Öyle bir evlendik. İşte şu an neredeyse 5 yıl falan olacak. Eylül'de birinci senemiz olacak evlilikten yana. Öyle bir evliliğimiz var arkadaşlar. Her şey için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın.